Elektrik Mühendisleri Odası Kayseri İl Temsilcisi Özgür Çakıcı, altyapıya uygun olmayan araç şarj istasyonlarında fazla elektrik akımı dolayısıyla yangın çıktığını söyledi. Apartman ve evlere bilinçsiz şekilde şarj istasyonu kurulmaya çalışıldığını söyleyen Çakıcı, özellikle elektrikli araçların kullanımı son zamanlarda bayağı arttı. Bu da doğal olarak elektrikli araçların şarj edilmesi için gerekli altyapıların oluşturulmasını doğurduğunu söyledi.
Özellikle elektrikli araçların kullanımı bayağı bir arttı. Bu da doğal olarak elektrikli araçların şarj edilmesi için gerekli altyapıların oluşturulmasını doğurdu. Ancak günümüzde maalesef bununla ilgili bir yasa henüz daha ortaya konmadı. Bilinçsiz olarak kullanıcılar apartmanlarına, dairelerine bunun altyapısını kurdurmaya çalışıyorlar. Bunları yaparken de dağıtım şirketlerinden artık gerekli izinlerin alınarak oradaki dağıtım şirketinin altyapısına uygun, bu işi bilen profesyonel mühendisler tarafından planları, projeleri çizilip ona göre e, kurulması gerekiyor şarj istasyonlarının. Çünkü e, uygun kurulmayan şarj istasyonlarında e, son günlerde hepimizin de gördüğü gibi araç yanmaları, şarj istasyonları yangınları, elektrikten kaynaklı bu tarz sorunlarla karşılaşıyoruz. Özellikle e, bu yangınlar iki e, nedeni var. Birinci ana nedeni biraz önce bahsettiğim gibi şarj istasyonlarının plansız kurulması, gerekli altyapıların olmaması, fazla akım çektiklerinden dolayı e, araç şarj istasyonları bunu desteklenmeyen altyapılarda enerjiyi fazla çektiğin zaman kablolar ısınır ve yangın çıkar. İkincisi de araçların kendi aküleriyle ilgili bir e, sistemden dolayı yangın çıkıyor. Özellikle şarjdayken araçların yandığını görebiliyoruz. Bu da e, araçların e, üretim bandındayken zaten elektrikli araçların e, ona göre özellikle e, lityum iyon pillerinin olduğu yerler özel çeliklerle korunuyor. Fakat işte bazı firmalarda üretimden kaynaklı bu çeliklerin tam güvenlik önlemleri alınmadığı için herhangi bir darbede veya tam şarj yüzde yirminin ve yüzde seksenin üstüne çıkmaması gerekiyor. yüzde yirminin altına düşmemesi, yüzde seksenin üstüne çıkmaması gerekiyor. Bunları da zaten kullanım kılavuzlarında ve e, araç e, şarjların akülerinin e, garanti şartlarında belli. Bunlara sirayet etmek gerekiyor. Aşırı akülerin ısınmasından da soğumasından dolayı da bu tarz yangınlar çıkabiliyor.